İhtiyar bebeğim. Ana, sensizliğin tahammülü zor. Senden sonra bana zül oldu huzur. Ağlaşalım desem olur mu kusur? Yaşmağı dualım, seni özledim. Kimler ne bilecek bendeki zarı? Teneke parçası dünyanın varı. İnşirah ver ya Rab, isyandan koru. İhtiyar bebeğim, seni özledim. Ağu yumağıyım azgın sularda, sessizce fısılda gel uykularda. Haşa, ölüm haktır, ölüm var, var da yaşama nedenim seni özledim. Dua pınarım sen, ebed sermayem, cennette buluşsak inşallah gayem. Sensiz yarım kaldı benim hikayem. Ömrüne kurbanım, seni özledim. İnfak ehlim, canım anam, ah ana, vermek için bulurdun hep bahane. Kalbin koydun uhuvvetli davana, sadaka çehrelim, seni özledim. Kokunla bezenen nurlu sözlerin, kuruyan gözyaşın, öpsem gözlerin. Şifaya erdi mi yorgun dizlerin? Nurlu saadetim, seni özledim. Çocuk gibi masum bakışlarını, şefkatin ufkuna çıkışlarını, çileli fedakar yaz kışlarını, şefkat kahramanım, seni özledim. Merhamet yağardı kısık sesinde, cennetin odanın baş köşesinde. Neden söylemedin son abdestinde? Teselli meleğim, seni özledim.
Hayatım, ömrüm, sükutum, sesim, ölümsüz bakışın göğsümdeki çim. Üşüyorum, sensiz boğuk nefesim. Baharım, kara kış, seni özledim. Sükunet imgeli kalbimde yüzün, sehere çarpıyor, boğuyor hüzün. Cennet demiştin ya, gece son sözün. Çağır ki geleyim, seni özledim. Mazluma gözyaşı, ah sesiydin sen. Yorgun hislerimin lehçesiydin sen. Çehrenle inşirah bahçesiydin sen. Hüznüm, bereketim, seni özledim. Beraberliğimiz dualarda pak, haşirden ebede yolculuklar hak. İnşallah cennette buluşturacak. Terbiye edenim, seni özledim. Mahzun bakışların gizledim yaşa. Sensizlik zor anam, zor, isyan yok haşa. Şu darı dünyada düştüm ataşa. Dua et, geleyim, seni özledim. Yollar düğümlendi sırattan ince. Aniden habersiz sessiz gidince, yanar dudaklarım ismin geçince. Hayalin can rengi can, seni özledim. Merhamet et ya Rab, sana geldi yar. Cenneti aladan eyle hissedar. Şehadet ola Leyla-i Kadir. Esenlik çiçeğim, seni özledim. Merhamet et ya Rab, sana geldi yar. Cennet-i aladan eyle hissedar. Şehadet ola Leyla-i Kadir. Esenlik çiçeğim, seni özledim. Seni özledim anam. Anama ve tüm analara rahmet diliyorum.